Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün çok kısa bir video çekeceğim. Mr. Çilek adlı bu kanalda size çok istediğiniz bir şarkı açacağım. Umarım beğenirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Başlıyoruz.
Efsaneye göre soylu antik şeytan dirilecek çok yakında. İçimizden birini ele geçirecek, ölüm getirecek bu topraklara.
Rahibe o kurtar avsız ses tonuyla. Beşinci köle ağlarken
Mortisen iş başında.
şeytan oyunu daha yeni başladı. Birimiz kazanana kadar kaçış yok bunda. Bu cinayetten kim sorumlu?
Birinci köylüye ne oldu?
Şeytanmış oyunmuş çok da umrumda. Ne? İtiraf edin, yok mu hiç sanık?
Şeytan da neymiş, tam bir saçmalık.
Endişeye gerek yok, şövalyeniz burada. Kurtulamaz mıyız biz bu aldatmaca dolu kumardan? Şeytanın planlarını. Sen misin Bay Schadenfreude?
Akıllarımız çelindi,
Asmamız gerekli birini. Seçenekler kazan ya da katlet.
Arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Sen de parola parayı böyle böyle indir, böyle böyle harca, böyle böyle kazan.
Umarım beğenmişsinizdir. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yandaki zil tuşunu açmayı unutmayın.
Güne ferah başlayıp gün boyu ferah kalmak mı istiyorsun?
Sizleri çok seviyorum. Bay bay.